Avrupa'nın karanlığı. 5. yüzyılın başlarında Avrupa çökmek üzereydi. Krallar korkuyla karar alıyor, Roma yorgun bir dev gibi sendeleyerek ayakta kalmaya çalışıyordu. Dünya kaosun eşiğindeydi. Tam da bu dönemde doğudan bir ses yükseldi. Tarihin akışını değiştirecek bir doğum gerçekleşti. Attila 395 yılı civarında Tuna Nehri'nin kuzeyindeki geniş Karpat bozkırlarında dünyaya geldi. Bugünkü Macaristan Ovası ile Güney Ukrayna steplerinin birleştiği o rüzgarlı, vahşi topraklarda. Bu doğum Avrupa'nın kaderini baştan yazacaktı ve bunu daha kimse bilmiyordu. Bozkır'ın çocuğu Attila. Attila çocukluğunu uçsuz bucaksız bozkırda geçirdi. Atların gölge gibi koştuğu, okların rüzgarla yarıştığı, savaşçının hem bedenini hem ruhunu çelikleştiren bir dünyada büyüdü. Fakat onu farklı kılan bir gerçek vardı. Genç yaşta Roma'ya rehine olarak gönderildi. Bu dönemin diplomatik geleneğiydi. Hun geleneklerine göre büyük kavimler birbirlerine rehine vererek antlaşmaları güvence altına alırdı. Bu Attila için her ne kadar olumsuz bir durum gibi gözükse de bu sayede Roma'nın politik düzenini, generallerin korkularını, aristokratların zaaflarını yakından öğrendi. Bu onun için bir esaret değildi. Diplomasiyi, siyaseti, Roma'nın zayıf noktalarını öğrenme fırsatıydı. Attila orada büyük imparatorluğun gerçek yüzünü gördü. Görkeminin ardındaki çatlakları, halkın korkularını ve Roma'nın çelik zırhının altında yatan kırılganlığı. İki ayrı dünyanın harmanı. Bozkır'ın sertliği ile Roma'nın bilgeliği Attila'nın karakterinde birleşti. Hem Doğu'nun disiplinini taşıyordu, hem de Roma'nın nasıl düşündüğünü biliyordu. Bu iki eğitim Attila'yı yalnızca bir savaşçı değil, Avrupa için geleceğin en etkili liderlerinden biri yaptı ve zaman ilerledikçe kaderin çarkı dönmeye başladı. Hun İmparatorluğu'nun başına geçiş. Hun İmparatorluğu'nun başında amcaları Rua ve Oktar vardı. Attila, Hun devlet geleneğini küçük yaştan itibaren öğrendi. Amcası Rua ölünce Attila ve kardeşi Bleda birlikte tahta çıktılar. 4 yıl boyunca imparatorluğu beraber yönettikten sonra Bleda öldü. Ölümü hakkında kesin bir bilgi yoktur. Ancak kronikler iki ihtimali işaret eder. Bir av kazası mıydı?
Yoksa Attila'nın tek başına hükmetme isteği mi? Gerçek ne olursa olsun o andan itibaren Hun İmparatorluğu'nun tek hükümdarı belliydi: Attila. Bizans'ın Hun İmparatorluğu karşısında diz çöküşü. Attila'nın ilk büyük mücadelesi Doğu Roma, yani Bizans'la oldu. Bizans, sınır kasabalarında Hun topraklarına saldırılara göz yumunca Attila'nın sabrı taştı ve ordusunu topladı, Balkanlara doğru ilerledi. Şehirler birer birer kapılarını açıyor, Bizans askerleri Attila'nın hızına karşı koyamıyordu. Ama Attila'nın dehası tam bu noktada ortaya çıktı. İmparatorluğu yok etmek yerine onu dize getirdi. Bizans, Attila'nın şartlarını kabul etti. Hunlara ödenen yıllık vergi 3 katına çıkarılacak. Kaçaklar geri verilecek. Hun topraklarına Roma askeri yaklaşamayacaktı. Bu Attila'nın savaşla değil, zeka ile kazandığı bir zaferdi. Roma elçisi Priskos'un anlattıklarına göre Attila'nın sarayı sade, hatta gösterişsizdi. Herkes altın kupalardan içerken o ahşap bir bardak kullanıyordu. Çünkü Attila'ya göre güç lüks ile değil, itaat ve disiplinle kazanılırdı. Avrupa'nın titrediği gün Katalaun Savaşı. 451 yılı. Dünya tarihinin en büyük çarpışmalarından biri başladı. Yer Katalaun Ovaları. Bir tarafta Attila'nın dev ordusu, Hun okçuları, Gepidler, Ostrogotlar, yüz binlerce süvari. Diğer tarafta Roma'nın son büyük generali Aetius ve Vizigotlar. Savaş o kadar şiddetliydi ki tarihçiler şöyle yazar: O gün toprak rengini unuttu çünkü her yer kana bulandı. Savaşın galibi belirgin değildi ama Avrupa bu karşılaşmadan yorgun, Attila ise hala güçlü ayrıldı. Ertesi yıl Attila İtalya'ya yürüdü. Roma'nın kapılarına dayandı. Papa 1. Leo ile gizli bir görüşme yaptı ve tamamen beklenmedik bir şekilde geri döndü. Neden geri çekildi? Tarih 3 ihtimali konuşur. Orduda hastalık vardı. Roma artık stratejik öneme sahip değildi. Attila Tanrı'nın bir işaretini gördüğüne inanmıştı. Gerçek ne olursa olsun Attila Avrupa'nın merkezine korku salmıştı. Gizemli ölüm. 453 yılında Attila evlendiği gece hayatını kaybetti. Resmi açıklama, aşırı kanama nedeniyle boğulma. Ama başka bir ihtimal daha vardı: suikast.
Bazı tarihçiler tarafından evleneceği kişi olan Ildiko'nun Bizans ile bağlantılı olabileceğini yazar. Ama bu hiçbir zaman kanıtlanamadı. Attila'nın cenazesi büyük bir gizlilikle yapıldı. 3 tabuta konuldu. Bir altın, bir gümüş, bir demir. Tüm tabutlar ayrı ayrı yerlere gömüldü. Onu gömenlerin hepsi öldürüldü. Böylece Attila'nın mezarı sonsuza kadar sır olarak kaldı. Bir çağın mirası. Attila'nın ölümü Hun İmparatorluğu'nun sonunu hızlandırdı. Ama Attila'nın etkisi bitmedi. Yüzyıllar boyunca Avrupa'da birçok hanedan kendi soyunu Attila'ya bağlamaya çalıştı. Çünkü Attila güç, kararlılık ve korkusuzluğun sembolü haline gelmişti. Modern tarihçiler onun hakkında şunu söyler: Attila olmasaydı Avrupa'nın siyasi haritası bugünkü gibi olmazdı. Attila yalnızca bir hükümdar değildi. Bir kıtanın kaderini değiştiren bir fırtınaydı. Peki Attila gerçekten Tanrının kırbacı mıydı? Yoksa döneminin çok ötesinde bir stratejik deha mı? Sizce hangisi?